Sevda olmalı değil mi? Ben günün belli bir zamanı gelir böyle otururum, Kur'an okurum. Ali'ye bakarsan dört kitabı okuyabilirsin. Özünü okuyabilirsin. Kur'an'ı da kurduranı da odur. Söyleten olduğu gibi söylenileni. İşte böyle bir de evet, evet. Bu benim yangın halim. Benim halim. Esen rüzgara kafa tutarım. Ben annemi çok özledim. Ama hiç gitmedi. Sanki hep benimle birlikte. Dedik ya vuslat. Ya biz kimseye bir şey anlatamadık ya da kimse bizi dikkatli dinleyemedi. Anlatılanı dinleyemezsen an- anlayamazsın. Anlama problemi oluşur. Veya da anlarsın, kendi gördüğünle yetinirsin. Düşünen cahil olamaz. Cahil kendini bilemez. Can ölür, fikir ölemez. Bırak beni konuşayım, yine sana danışayım. Benim pirim çok güzeldir.